Bu pahalıya mal oluşun sonunda da birilerinin ortamı rahatlatma adına gayret sarf etmesi lazım. Tabii ki burada en makulü, en doğrusu da olması gereken de bizim vedamızdır. Ama şunu bilin, yöneten insanlar iyi niyetle gayret gösterip bu şehri zor durumlara düşürmeme adına katkı sağlıyorlar. Geçmiş dönemde yapılan bazı tahribatların hatasını düzeltmeye çalışıyorlar. Bu futbolcular sezon başından beri birçok olumsuzluğa rağmen samimi olarak söylüyorum, ne antrenmandan ne müsabakadan kendilerini geri çekiyorlar. Ama bu bir güç meselesidir. Bu oyuncu meselesidir. İşte kritik yerlerdeki oyuncu eksiğimiz, zafiyetimiz bize maalesef pahalıya mal oluyor. Umuyorum ki devre arasında yapılacak o kritik noktalar yapılacak transferlerle beraber, bu karakterli oyuncu grubuyla beraber Urfaspor çok daha iyi yerlere gelecektir. İnşallah başarılı sonuçlar elde edecektir. Ben sizlerin nezdinde bizi samimi olarak destekleyip bize destek veren, moral veren tüm Urfalara çok teşekkür ediyorum. Bizi burada misafir eden arkadaşlar var. Yani çeşitli ilçelerde, köylerde bize sofralarını açan arkadaşlarımız var, yüreklerini açan arkadaşlarımız var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Başka Urfaspor yok. Yani bir tane Urfaspor'umuz var. Ona sahip çıkın. Zorluğu sadece burada teknik kadroya, futbolculara, başkana bağlarsanız, onlara yüklerseniz ve bunun sonucunda intikam alma adına bu insanları hedef seçerek belli bir noktaya ulaşmaya çalışırsanız bu sizler adına da, gönül verenler adına da hoş olmaz. İnşallah ayağı yere sağlam basan, daha gerçekçi hedeflerle beraber, daha kaliteli oluşumlarla beraber daha büyük yerleri, daha büyük hedefleri hak eden bir Urfaspor var. Ben tekraren çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyorum.